Trabzonspor taraftarı Evren Yolcu, bordo mavili forma giydirip omzunda gezdirdiği kedisi Tom'un stadyuma alınması için sekiz ay önce afişlerle kampanya başlattı. "Ben ne zaman stada gireceğim" yazılı afişler Trabzonspor Kulübü'nün dikkatini çekti ve çağrıya olumlu yanıt geldi. Evcil hayvanların stadyuma alınmaması kuralına rağmen kulüp, Tom ve sahibi Yolcu için özel izin verdi. Böylece Tom, ilk kez tribünde yer alarak Trabzonspor-Samsunspor maçını canlı izleme fırsatı buldu. Forma tanıtım reklamlarında da yer alan Tom, bordo mavili taraftarların sevgilisi haline geldi. Sahibinin omuzunda forma ve kaşkoluyla maçı izlerken görüntülenen Tom'un stadyum anları sosyal medyada da büyük ilgi gördü. Trabzonspor taraftarı Evren Yolcu hayali gerçekleştiği için mutlu olduğunu ifade ederek yetkililere teşekkür etti.
E, Trabzonspor'un forma reklamında oynamıştık Tom'la birlikte. Daha doğrusu Tom oynamıştı. E, ben de kulüpten e, küçük bir ricada bulunmuştum ve birçok kere bunu dile getirmiştim. Hani tek maç dahi olsa stada girmek için. Yani bununla ilgili sizin vasıtanız da dahil olmak üzere hani afiş bastırdım, e, çok taleplerde bulundum, çok kişilere hani e, bize yardımcı olması konusunda şey yaptım. En sonunda taleplerimiz hani karşılandı. Trabzonspor bizi sonunda kabul etti. Çok mutluyuz bu konuda.